Gamezede ile yılbaşı özel programına hoş geldiniz efendim. <laughs> Ay. iki bin yirmi üçü gönderip yerine iki bin yirmi dördü alacağım sırada benim de kanalımda neden yılbaşı özel programı olmasın dedim. Ve Hayalet Sevgilimin bu bölümünü yılbaşı özel olarak <laughs> yayınlıyorum. Ee, şöyle sıcak bir şömine başında da açılışımızı yapalım. Ee, yani bir şey yapmıştık zaten. Ee, yılbaşı konsepti yapmıştık. Böyle bir video var kanalda. Ee, burada da böyle küçük düzenlemelerle e, mini bir bölüm çekelim dedik. Ee, şimdi Alice'in arkadaşı Holly geldi. Holly yılbaşında burada olmayacak çünkü ailesinin yanına gidecek. Ee, o yüzden birlikte olamayacaklar. O da öncesinde gelip e, yeni yıllarını kutlamak istedi.
Exenoy Zonsa?
O sırada da Alice zaten işten gelmişti.
Wasusa.
Üstünde formalarını da görüyoruz. Ee, şöyle dedi ki işte e, hoş geldin Holly'cim, seni görmek ne güzel. Ee, ben işten yeni geldiğimde ben bir üstümü değiştireyim, bir duş alayım falan öyle geleyim yanına olur mu dedi.
Parsagop Rabe? <laughs> Varanoi.
O dedi ki hiç problem değil dedi. Ve hemen kızımız üstünü değiştirip Holly'nin yanına gitti. Holly çok kalmadı zaten. Onun uçağı vardı, o gidecekti. Ben de şimdi size şöyle e, evi için yaptığım süslemelerden şöyle hızlıca e, bir göstereyim.
Ah, Benarla.
İşte Alice ve Anton'un evini bu şekilde dekore ettim.
Borima Hinaba.
Umarım beğenmişsinizdir. İşte üstlerine de böyle kırmızıları giydiler.
Shanoi.
Kıpkırmızı bir <laughs> bölüm olacak gibi.
<laughs> Uh.
Ee, güzel oldu bence ya. Tatlı oldu e, çiftimizin evi. Böyle daha yaşanmışlık dolu oldu. Ee, şimdi yemek yapsınlar bakalım. Çünkü evi süslediler ve bu yüzden de çok yoruldular. Şimdi karınlarını doyursunlar. Zaten artık saat de geç olma yolunda. Sonra da uyurlar ve ertesi günde e, yılbaşını kutlarlar. <laughs> Şimdi Alice balık yapıyor.
İnternetten baktı tarifine. Dedi ki ben bunu yaparım. Ee, şimdi onu yapmaya çalışıyor. Umarım dediğin gibi olur Alice'cim. <laughs> Umarım yapabilirsin. Ee, yani küçük acemilikler ve sakarlıklar tabii ki yaşanıyor. Çünkü neden olmasın? Ee, tamam bu belki biraz fazlaydı. Karşıda da böyle döktürmüş işte pastalardır falanlar filanlar. Ee, tabii ki onları yemiyoruz <laughs> maalesef. C C olarak indirdim. Onlar tamamen dekor ürünü. <laughs> Ama keşke yiyebilselerdi. Yani yaptıkları yemeklerin kalitesi, hani görsel olarak kalitesi çok iyi değil. Yani nedeni bilmiyorum ama keşke çok daha iyi görsellere sahip olsa. Mesela karşıdakiler çok daha gerçekçi görünüyor. Şu anda balık yapıyor ama birazdan göreceksiniz ki balık çok da böyle net bir balık değil yani. Flu bir balık. Ocağın üstüne düşürmeyeydin iyiydi. Yani umarım bu da <laughs> düzeltir ya da bir yolu varsa lütfen bana da söyleyin. Ee, şimdi Alice'in harika yemek yapışını izliyoruz hep birlikte. otuz daha ne kadar yemeğin içine düşecek bilemiyorum. Ama neyse, Antoine da bir yandan onu gazlıyor. Ben dedim ki birlikte yemek yapın ama Antoine'ın yemek yapmaya olan desteğine bakar mısınız? Arkada sadece konuşuyor. Yani hani hiçbir yardım etmek yok. Evet gaza getiriyorum. Evet Alice yapabilirsin. Harika olmuş falan. Yalnız yemeğimiz etkileyici diyor. <laughs> Yani güzel olmuş. O kadar düşürmelere, kazalara rağmen güzel olmuş. Ee, bakalım siz de beğenecek misiniz? Evet, biraz bir koku var. Bozuk yemekler var galiba. Hmm, beğendiler. Güzel. Antoine da beğendi. E tamam. Olmuş bu. Hadi bakalım, afiyet olsun gençler. Şimdi bunların bir bulaşıkları var haliyle. İscim sen onları da bir hallediver. Hadi bakalım. İçerisinde biraz soğuk galiba, Alice üşüdü. Ve akşam yatmadan da şöyle bir piyano keyfi olmasın mı? Dışarıda kar yağıyor. Antoine da Alice'e serenat yapıyor. Çok romantik. Şimdi sarılsınlar. Aa, Antoine seni çok seviyorum dedi ve sarıldı. Ee, evet, kişisel bakımımızı da asla ihmal etmiyoruz. Şimdi dişlerini fırçalasın ve yatsın. Dondu dondu. Hadi bakalım bir an önce yatağa gidin de birazcık ısının. Bu da yılbaşı yatak konseptimiz bu arada. <laughs> Pijamalarımı da değiştirdim. Ve artık sabaha görüşürüz. Günaydın. Evet, yılbaşı kızımız <laughs> hazırlandı. Ee, bu bizim yılbaşı kostümümüz. Evet, böyle giydirdim kızımızı. Çok da tatlı oldu bence. Şimdi hediyesini açıyor. Henüz Antoine uyanmadan gitti ve ağacın altına koydu hediye. Hemen açtı. Bakalım şimdi Antoine da gelsin. Ama çok beklediği gibi bir hediye olmadı. Yani beklentisini yüksek tutmuştu. Sanırım beğenmemiş ki. Ee, öyle şey işaretler çıktı. Bakalım Antoine beğenecek mi?
Bir sevindi. Tepkisini görelim. Aa, o da beğenmedi. Aa, <laughs> sonrasında Alice'in orada olduğunu fark etti ve birazcık utandı. Şimdi yılbaşı yemeği yapıyoruz. Hemen Alice'cim internetten onun da tarifine baktı. Çünkü yemek konusunda çok da becerikli değil aslında. Ama neden internetten bakarak yapamasın bir şeyleri? Olur yani internetten bakarak <laughs> olabilir. Ben de çok şey öyle yapıyorum zaten.
Hmm.
Evet, şimdi bakalım e, yılbaşı yemeği nasıl olacak?
Mm.
Arkada bu arada hala Antoine balık yiyor.
Oh, Bar.
Sevdi o balığı. <laughs> Akşam yapılan balığı sevdi. Evet.
Lara? Huh, Dunda.
Şimdi sosunu hazırlıyor bir yandan Alice. Peki Antoine kahvaltıda da balık yemezsin hani <laughs> diye düşünüyorum.
Oh, Elza Nipsadu. <laughs> Imprevda.
Evet ve şimdi kızımız sosunu hazırlıyor.
Kevini. <laughs> Kemus.
Oldu be sanki bu ha?
Soida Shunibae.
Henüz bir kaza yaşamadık.
Dabo. Shez.
Mesela tuzluk düşmedi. <laughs> Vay be.
Wadistave.
Tamam.
Inabo.
Ee, şimdi ve hindimizi ya da tavuk hindi.
<laughs> Neepsta. Monty. Huh?
Hindi yapıyoruz evet.
Buddy.
Hindiyi fırına verdik. Tabii ki şimdi Antoine bizi destekleyecek bu konuda.
Ooh.
Harika yemek yapıyorsun tatlım.
Washinoi Lonkas.
Sen bu işi biliyorsun.
Unare.
Gerçekten muhteşemsin falan diye
Elza
Yupcha.
e, gaza getirdi kızımızı.
Nipsadu. Imprevda.
Ama yani niye uğraştın ki, hamburger de söyleyebilirdik.
Washinoi. Kenzu.
Hani neden olmasın?
Huh?
Luna Basella.
Oh, uh, Tuga.
Tatlım, beni çok sevdiğini bu kadar göstermene gerek yok gerçekten.
Re.
<laughs>
Sobe.
Biliyorum yorulmayayım diye yapıyorsun ama gerçekten hiç gerek yoktu falan diye düşünüyor şu anda Alice.
Exinta. <laughs> Vorsade. Goinji.
Ne demek hamburger de yapabilirdik.
Derbatriulo.
Burada mis gibi hindi yapıyoruz.
Su.
Ee, şimdi şey yapacağız bir de bir arada.
Hagu Fruge.
Ee, Holly biliyorsunuz ki ailesinin yanına
Lima Quest.
Ah.
gitmişti ve Kitty evde yalnız.
<laughs> Yib.
Ee, bir yandan da Kitty'yi çağıralım. Hem de bizimle akşam yemeği yemiş olur. Ee, evet yemeğimiz hazır.
Base.
Sensibi Glow.
Ee, biz Kitty'yi arayalım. Ondan sonra Kitty gelirken de şu karşıdaki ağacı süsleyelim.
Corsa Gahara. Spina Nana Plushi.
Ee, evet ağaç süsleme malzemelerimiz henüz kargodan geç geldiği için ağaç süsleme işini şimdiye bıraktık.
Yibsy.
<laughs> Böyle de bahane üretmem peki.
Huh. Topes. Larva Play.
Evet şimdi çiftimiz e, ağacını süslüyor. Şuraya mı taksak?
Well, May, Sinan.
Ee, yok hayır. Şurada daha güzel durdu falan filan diye bir kısmını süslediler ama
Yipsa.
Ooh, Bisu.
hala yarım. E, Kitty geldiği için şöyle bir akşam yemeği yediler ama çok da uzun sürmedi ve Kitty gidiyor şimdi.
Quamse Bo.
E, çok kalmak istemedi. Planları varmış onun da kendince.
Ooh. <laughs> Kurgadan Yadava.
Antoine şimdi Kitty'nin getirdiği hediyeyi açtı.
Fossinoy Valpim.
Oh.
Uh, Vonti.
Ve yani fena değil. Müzikle ilgili bir şeyler almış galiba.
Grenea.
Evet sanki onu biraz daha beğendi.
Wambu Boy Yabalala.
<laughs> Peki Alice'inkini beğenmeyip Kitty'ninkini beğenmesin.
Donna Shuna. Tharb Fenip.
<laughs>
Rowena. Kung Fu.
Ee, evet, şimdi yarım kalan ağacımızı süslemeye devam edelim. Şöyle.
Paguna.
Hmm, evet.
Brata.
Alice bu sefer tek başına e, şey yapıyor. E, süslüyor ve bir yandan da Antoine'ı izliyor. Diyor ki hayatım yemek harika kokuyor bak hala burnumda diye.
Oh. Z.
Ve ağacımız sonunda süslendi. <laughs> Şöyle bir şeyler oldu. Şunu da patlatalım neymişse.
Oh.
Nasıl? Ben bu işi biliyorum değil mi?
Marzini. <laughs> Yips.
Harika yapmadım mı? Falan diye böyle Antoine şimdi kendini övüyor.
Sharuna in a preb. Wayne soup. <laughs>
Evet bebeğim sen bir harikasın derken Noel Baba geldi.
Laura.
Harika.
Lisa.
Noel Baba bize hediye getirmiştir.
<laughs> So so.
Şimdi hoş geldin Noel Baba diyelim.
Yazib.
Ardından da hediyemizi isteyelim.
<laughs> Bimbus. Sul sul.
Evet. Önce selam verelim.
Ah, <laughs> Yanabi.
Ee, merhaba Alice dedi ona.
Kelso.
<laughs> Bir Antoine'un da selam tatlım diye <laughs> selam vermesini.
Hush. Oh, Shishubi.
Flörtöz bir şekilde.
Oh, Wadisa.
Ama zaten very flirty hissediyor, yansın ortalık.
Benar. Oh, Inabash. <laughs>
<laughs> Kızımızın hal ve hareketlerinden de very flirty hissettiğini görmek gayet normal.
Dabishi Slekam. True. Yes. Kankuya. Wib. Oh.
Evet, şimdi Noel Baba'nın hediyesini açalım.
Ah.
Hey Noel Baba, gerçekten bu hediye tam benim istediğim hediyeydi. Çok teşekkür ederim dedi.
Oh, woo!
Ve hediyesini aldığı için çok mutlu. Şimdi sıra Antoine'da.
Oh, yeah.
Antoine da hediyesini alsın.
Mm.
Evet, şimdi o da açıyor ve wow harika, işte bu da benim tam istediğim dedi. Noel Baba dedi ki gençler bana müsaade et, daha hediye götüreceğim çok kişi var dedi ve şömineden gidiyor. Puf! <laughs> İşte gitti. Evet, şömineden uçtu gitti. Ve şimdi Antoine biraz müzik yaptı. Biraz romantizm.
Mm. Mm. Mm.
Ee, ve ardından da bu şekilde e, çiftimiz şömine başında geceyi bitirirler.
Darzo. Mwah. <laughs> So so.
E, biz de videoyu burada bitiririz.
Go.
Herkese çok mutluluk dolu ve dilekleri gerçekleştirecekleri bir yıl dilerim. Umarım herkes için çok güzel bir yıl olur. Ee, yani geçen yıllar çok da hoş şeyler yaşanmadı ama umarız bu yıl çok çok güzel olur. Herkese iyi yıllar.